Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım tamam aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldın. Ne istersen söyle aşkım. Bu senin farkın.
Imposter'dan nefret ediyorum, yeter ya.
Of Berkecan, ne var Berkecan? Ne bağırıyorsun yukarıdan gene ya? İmpostora da sana da başlayacağım artık Berkecan. Şu oyunda ilgilendiğin kadar benimle ilgilenseydin var ya, şu zamana kadar ülkeyi yönetmiştik senin evinde. Ne var gene, ne oldu?
Ya görmüyor musun kızım? Among Us oynuyorum şurada.
Gerizekalı, araba yarışı oynuyorsun, Among Us diyorsun buna. Kafayı yemiş artık.
Yeni açtım.
Ben sana diyorum şu oyunu oynama, bırak artık ya.
Salak mısın?
Senin beyin devrelerin yandı bitti artık Berkecan. Ne zaman sana olan aşkımı göreceksin? Ne zaman bırakacaksın şu kızı? Ben sana aşığım, görmüyor musun? Aa, hayır olamaz. Berkecan olan aşkımı söyledim yanlışlıkla. İnanamıyorum. Oh be, rüyaymış. Allah kahretsin. En yakın kankitomun sevgilisine aşık olduğumu nasıl söyleyeyim? Rüya bile olsa bunu onlara yapamam.
Kanka,
Ne yapıyor? Lan Berkecan yavaş oğlum, niye geliyorsun yatağıma? Ne var?
ne bağırıyorsun kanka, ne oluyor?
Ya çok kötü bir rüya gördüm biliyor musun? Sen impostor seni öldürüyordu. Çok korktum gerçek hayatta da öldün diye.
Salak mısın kızım sen? Nasıl öldürsün beni? Gel hadi bir şeyler izleyelim.
Sensin salak, gerizekalı. Buğlem kankacığım, ne yapıyorsun bugün, gene çok şıksın.
Teşekkürler kanka, sen de çok şıksın.
Teşekkür ederim. <clears throat> Şey soracaktım sana. Sen hala Berkecan'ı seviyor musun gerçekten?
Seviyor tabii.
E biraz impostor bırakmayı e, tercih ederse biraz daha seveceğim.
Bak görüyor musun? Kız da senin artık Among Us oynamanı istemiyor. Ama hiç şu keyfe bak, yatmışsın oraya Berkecan, yeter artık. Nedir bizim senden çektiğimiz ya? Ya bu oyunu bırakırsın ya da bu evden gidersin.
Kız ne oldu? Oyunu mu kıskanıyorsun seninle ilgilenmiyorum diye?
Tövbe estağfurullah, ne kıskanacağım ben seni Berkecan. Biz sadece en yakın arkadaş değil miyiz sonuçta? Ben niye kıskanayım ki? Neyse gideyim ben de şurada iki tane Mario oynayayım bari. Of Allah'ım, ben nasıl olur da Berkecan'a aşık olayım? Bunu en yakın kankama nasıl yapayım Allah'ım ya Rabbim ya. Hop hop zıpla Mario zıpla.
Kanka bir şey mi dedin?
Yok kanka hiçbir şey demedim. Sen en iyisi şey ol. Ee, Berkecan'la impostor falan oyna. Ben burada tek başıma takılıyorum nasıl olsa. Benim sorunum ne? Herkesin manitası var. Benim de bebek gibi bir suratım. Anam Berkecan, tövbe estağfurullah, tuvalette selfie mi çekiyorsun? Gözlerime inanamıyorum, edepsiz seni.
Kızım ne gülüyorsun içeri pat diye ya, bir kapıyı çalsana terbiyesiz.
Ya ne kapıyı çalacağım? Sen kilitleseydin kapıyı, evde temizlik yapıyorsa yerde gerizekalı. Bıktım artık senden aptal çocuk ya Rabbim ya. Kanka sen emin misin bak bu Berkecan'ı sevdiğinden? Bence hiç sevilecek gibi bir tip değil. Gel sana daha güzel bir tane çocuk bulalım.
Kanka herkes e, aşık olduğu bir çocuğa e, çocukla gezer.
Ne, nasıl bir cümleydi? Türkçe'ye büyük cümle A sıfır Türkçesiyle konuştu gene Buğulemcim. Neyse seni sevmeseydim, abin de best friend forever'ım olmasaydı seni bu evde bir saniye bile tutmazdım. Nerede bizim annemiz babamız ya? Bak şunlara ya. Oturmuşlar da orada oyun oynuyorlar. Gerçi oturmamışlar da ayakta oturuyorlar. Hop shit ayo. Hadi hadi Berkecan bırak oyunu bırak bırak. Öğretmen gelecek daha hiç ders çalışmadı. Oturun çabuk buraya.
Burada iki kişilik yer var. Ben şuradan kitaplarımı alayım.
Ya Berkecan iki kişi bak ya şurada otur.
O kanka, kanka gelsene.
Berkecan ne oldu?
Burada bir buton var. Basayım mı?
Ne bu soru Berkecan, dur sakın basma. <gasps> Neresi lan burası?
Oha!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Burası da neresi? Neredeyim ben? Allah'ım kimsecikler yok mu burada? Berkecan, Buğlem neredesiniz? Hepiniz kayboldunuz. Bu insanlar da kim böyle? İnanamıyorum. Galiba oyunun içine girdik.
Hayır.
Berkecan hangisisin sen? Burada bir sürü insan var Berkecan.
Turuncuyum ben. Turuncu olan.
Ha Berkecan sen yanımdasın demek. Bu rüya mı yoksa gerçek mi anlam veremiyorum. Oyunda mıyız şu an? Gerçek hayatta mıyız? Anlamadım hiçbir şey.
Oyunun içine düştük kızım. Ne oldu bize böyle?
Nasıl kurtulacağız buradan? Bu insanlar da kim? Hiçbirini tanımıyorum.
Bu oyunu bitirerek kurtulacağız.
O zaman görevleri yapmaya başlayalım. Herkes dağılsın. Ya Berkecan peşimden gelmesene. İşin gücüm var belki. Benim yalnız kalmam gerekiyor belki. Belki katil benim yani. Ben seni öldürmek zorunda mıyım illa ki?
Yalnız kalamazsın.
Zaten oyun... Ne demek yalnız kalamazsın? Ben yalnız yalnız kalayım tamam mı? Eyvahlar olsun.
Allah.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Birisi ölmüş. Ya ben mi öldüm yoksa?
Ceset, ceset gördüm.
Ne? Ceset mi gördün? Gözlerime inanamıyorum. Kesin bu Berkecan işi. Oyunuzu Berkecan'a verin. Katiller! Hanginiz öldürdüler güzelim kızı? Bu seni niye öldürüyorsunuz? Pis katiller sizi. Ama görürsünüz. Eğer bir gün ben de impostor olursam hepinizi öldüreceğim pislik Sizi. Allah. Berkecan, ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Katil olursak ne yapmamız gerekiyor? Söyle bana.
Onları öldürmen gerekiyor. Yani buradakiler ne deniyor bilmiyorum ama.
Eyvahlar olsun ya. Ben nasıl kıyayım insanlara katil olursam?
Kanka. Bana güvenebilirsin.
İnanamıyorum. Burada birisi öldü. Katil var aramızda. Hanginiz katilsiniz lan? Ulan pislikler.
Ben...
İnsanları öldürüyorlar. Hainler. Kesin sensin katil değil mi?
Kanka ben değilim. Bu kız olmasın.
Sus. Hayır, o kız masum bir kere. Sensin katil. Aptal Berkecan. Senden nefret ediyorum.
Ben değilim.
Allah'ım, bunu arkadaşlarıma nasıl yapayım ya? Eğer onları öldürmezsem kurtulamam ki buradan. Hadi hoşça kal. Ya gene birisi öldü burada ya. Çocuğun küçücük bir kemiği kaldı sadece. Allah'ım ya Rabbim. Ama ne yapayım, kendi hayatımı kurtarmam gerekiyor onları öldürüp. Ya Berkecan, sen çok dolanma buralarda. Defol git gözümün önünden. Belalıyım diyorum sana, neden anlamıyorsun Berkecan? Defol git gözümün önünden.
Kaçıyorum.
Allah'ım, ben ne kadar kötü bir insan oldum ya. Böyle görev mi olur? İnsanları nasıl kıyayım? Kardeş kusura bakma, hakkını helal et. Ay zavallımın kemikleri çıktı, kanlar akıyor. Popuşu da pek güzelmiş, kıyamam. Sen de burada çok duruyorsun, dolanma buralarda. Katil var buralarda. Kaç git canını kurtar. Bakayım kaç kişi kaldı. Ama elbet elinde sonunda Berkecan'ı öldürmem gerekiyor. Ya nereye gittiler bunlar? Kardeş ben daha demin sana ne dedim? Buralarda çok dolanma demedim mi? Gel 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 güzelim gel. Ya inanamıyorum ya. Berkecan gördün mü? Buraya öldürdüler. Ben demiştim ortalıkta çok dolanmayın. Katil var diye. Ama ben kimin öldürdüğünü gördüm. Bu sarı kafa katil. Uzak duralım ondan.
Sen katilsin.
Ben katil falan değilim Berkecan.
Hain.
Ben öyle bir şey falan değilim.
Yapma.
Beni delirtme ya. Çıldırtma beni Berkecan. Ben katil falan değilim. Ay inanamıyorum.
Oyun bitti.
Benmişim katil ya. Nasıl olur böyle bir şey? Ama ben hiç kimseyi öldürmedim ki. Berkecan ve diğer arkadaşlar, hepinizden özür dilerim ama bana bir şeyler oluyor.
Tabii tabii biliyoruz.
Ay ne oluyor bana be?